Antalya'nın Tarkan'ı Prens Ercü.
Yok, yok kurdu olan değil. Kuzusu olan. Hani kuzu kuzusu. Ama bu da kurt sayılır, yerinde duramıyor sonuçta.
Seni himayeme alıyorum.
Bunlar Çandarlı, Çandarlı. Bizim var ya anamızın.
Su başımı aşmış. Ha bir karış ha dört parmak. Ne fark ediyor?
Ya bırak diyorum.
Benim o, benim o.
Ya bırak!
Allah'a inanıyor musun?
Its desire is to consume all life on Earth.
Only you can redeem us.
Niye kız vermiş diyecekler. İnsan öldürmüş birine kız vereceğimi mi düşündünüz?
Aa, yok artık canım, daha neler.
Öldürür müsün? Ortada bir suç var beyefendi.
Nereden duyacaklar, aramızda hallederiz.
Merak etmeyin siz, her şey olması gerektiği.
By the time I was twenty-two,
Up among this empty hand,
I'd already been married, fathered a child, gotten divorced. I had ruined my life.